Denetimler sırasında bekçi ekiplerinin şüphelendiği bir motosiklet sürücüsü durdurulunca tepki gösterdi. Motosikletin sahibi hem çeken muhabire "Beni çekemezsin" dedi hem de ekiplerin yetkisini sorgulayarak "Sizin beni çevirme yetkiniz var mı?" diyerek itiraz etti.
Kenara alırsan konuşalım.
Sen beni çekemezsin bu arada. İndir o telefonu.
Yetkim var.
Çekemezsiniz. İşte beni çekemezsin şu an. Beni çekemezsin şu an. Hayır, beni çekemezsin. Ben niye çekeyim?
Var var.
Bolu'da iftar sonrası denetimler sıkılaştı. Polis ekipleri, abart egzoz ve ehliyetsiz motosiklet sürücülerine büyük cezalar kesti. Bolu İl Emniyet Müdürlüğü, şehir genelinde denetimlerini artırarak özellikle iftar saatlerinden sonra huzuru bozan motosiklet ve otomobil sürücülerine yönelik operasyonlarını yoğunlaştırdı. Trafik ekipleri, yüksek sesli müzik ve abart egzoz kullanımı nedeniyle gelen şikayetler üzerine harekete geçti. Kültür Mahallesi Öksüz Tekke Sokak'ta devriye gezen bekçi ekipleri, şüpheli gördükleri iki motosikleti durdurarak sürücüleri kontrol etti. Yapılan incelemede sürücülerin ehliyetsiz olduğu ve motosikletlerin abart egzozla donatıldığı tespit edildi. Durum trafik ekiplerine bildirilince bölgeye sevk edilen Bolu İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Tescil ve Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri gerekli işlemleri gerçekleştirdi. Ehliyetsiz ve kurallara aykırı motosiklet kullanan sürücülerden A K N'in altmış yedi A F C yüz otuz dört plakalı motosikletine otuz üç bin Türk Lirası, O'nun on dört A D D dokuz yüz altmış yedi plakalı motosikletine ise yirmi bin Türk Lirası ceza kesildi. Bolu İl Emniyet Müdürlüğü, Ramazan ayı boyunca denetimlerini sıkılaştıracağını duyurdu. Özellikle gece saatlerinde yapılan şikayetleri dikkate alan ekipler, yüksek sesle müzik dinleyen otomobil sürücüleri ve abart egzoz kullanarak çevreyi rahatsız eden motosiklet sürücülerine yönelik operasyonlarını artıracak.
Falan yok. Işık yanmayan gelince de dedik herhalde bu tekrar geliyor buraya. Ya bunun şeyi tamam, bir ışığı da yanmıyor. Bu normal. Şey, farları yanmıyor. Bir tek farı yanmıyor. Kapalı.